Aha, kimler gelmiş, kimler gelmiş? Asafir Elhab gelmiş. Hayırdır? Cevahir abla, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Gitti mi yine kafa? Uçtu mu?
Bu sefer sorun bende Ateş Hocam. Ne olduysa bana oldu.
Anlat bakalım ne oldu?
Sen proteini kestirdin ya bunda.
Hı.
Ah dünya varmış, kendime geldim.
Ah.
Yahu 2 dakika lafa girme de anlatayım.
Ay sen anlatana kadar sabah olacak. Adem'le Havva'dan başlıyorsun anlatmaya.
Yahu bir işin altını anlatmadan üstünü nasıl anlasın adam? Günde en az senin gibi 50 tane hastayla karşılaşıyor. Belki de hatırlamıyor.
Ay Cevahir abla dedi. Kafa gitti mi dedi. Hatırlamasa bunları söyler mi?
Doğru, doğru hatırladım. Doğruya doğru hatırladım. Tamam, proteini kestik, amonyak tavan yapmıştı. Anlat bakalım.
Ben de proteini bıraktım. Bunun gibi sabah akşam otluyorum.
Aa dediği şeye bak, otluyormuş. Sanki zorla yediriyorum sana otları.
Yahu kendime yemek yapmak istediğim vakit surat asıyorsun. Yüzünü buruşturuyorsun. Ne yapayım?
Ay senin yemeklerinin kokusuna tahammülüm kalmadı. Beni öteki tarafa gönderiyordun.
Tamam hadi kestik, anlaşıldı. Sen de ablamla beraber ot yemeye başladın. Hangi otlar?
Ya şimdi tutturdu son günlerde ıspanak. Ispanak aşağı, ıspanak yukarı. Geceleri rüyamda bile ıspanak görüyorum. İçim dışım ıspanak oldu.
Ay sanki boğazına zorla tıkıyorum. Madem öyle yeme bir adam, yeme diyorum sana.
Yahu taş mı yiyeyim ha? Taş mı yiyeyim?
Tamam anlaşıldı. Şimdi sen sıkıntıyı söyle bana. Sıkıntı ne?
Ateş Hocam, bir haftadır şu yan tarafımda müthiş bir ağrı var. Dayanamıyorum her iki taraftan. Sonra birkaç günden beri affedersin. Küçük abdestimden kan gelmeye başladı. Biz de korktuk, onun için yanınıza geldik.
Peki şimdi Temel Reis, anlaşıldı durum. Ispanağa basmışsın, oksalat tavan yapmış. Safinaz yengem de amonyak tavan yapmıştı. Sende de oksalat tavan yapmış. Böbrekler taş ocağına dönmüş. Ne yapacağız şimdi?
Değil mi?
Önce bir güzel ağrını dindireceğiz. Sonra senin böbrekteki taşları tut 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 kıracağız. Çıkan kumlarla da artık ne yaparsınız? Köyde kendinize güzel bir ev yaparsınız. Küçük bir tane.
Allah razı olsun senden.
Şimdi haftaya kontrole tekrar geliyorsunuz. Şu ilaçları alıyorsun. Tamam mı? Çıkarken de benim karşıda anlaşmalı tantunici var ya, oraya uğruyorsunuz. Ateş hocam yolladı diyorsunuz. Birer tane tantuni ayran götürüyorsunuz benden, tamam?
Ay biz o et yemiyoruz ki hocam.
Tantuniden bir şey olmaz. Hadi.
Bir şey olmaz bak. Hocam öyle dedi, bir şey olmaz.
Artık haftaya Safinaz yengemle beraber gelirsiniz.
Tamam. Baş üstüne.
Haydi maşallah. Hadi bakalım.
Baş üstüne.
Doktor sen misin?
Beğenmedin. Ne, başkasını çağırayım mı?
Yok. Niye başkasını isteyeyim ki?
Giriyorum o zaman.
Gir gir.
Peki. Girdim gitti. O zaman dinleyelim bakalım hanımefendinin şikayeti neymiş?
Yavrum alerji mi varmış neymiş? Dayanamıyorum, çok kaşınıyorum. Uyuz olmuş gibi kaşınıyorum. Durmadan kaşınıyorum.
Belki de uyuz olmuşsundur. Alerji olduğunu kim söyledi? Doğru söyle. He? Bakkal, kasap, manav kim? Komşu mu? Doğru söyle.
Hayır, doktor söyledi. Daha önce buraya gelmiştim, bir doktor vardı. Sağ olsun. Yağlı bir krem verdi. Kolumdaki, önümdeki kaşıntılar gitti.
Güzel. Peki nerendeki kaşıntılar gitmedi kaldı?
Sırtımdaki gitmedi. Sırtım çok fena. Dayanamıyorum. Kediler gibi ağaçlara sürtünüyorum.
Sür oraya da kremden.
Nasıl süreyim?
Bilmem elinle sür, elini şöyle. Böyle sür.
Kolum yetişmiyor oğlum, süremiyorum.
Yok mu kimi kimsen?
3 tane çocuğum var. İkisi bıraktı, kaçtı gitti. Üçüncüsünde ben kovdum gitti.
E tabii. Değil mi? Sen de şimdi bu saatten sonra nasıl ekip kuracaksın? Kolay değil. Bilirim.
Nasıl ekip?
Yani lafın gelişi canım, ekip dediğim çocuk bu saatten sonra yani.
Bu yaştan sonra ne çocuğu oğlum?
Anladım. Tamam. Ben senin sıkıntını anladım. Tamam. Çaresi de bende. Hiç merak etme. Tut bakalım şu bastonu. Evet. Şimdi onkoloji servisine gidiyorsun. Tamam.
Onkoloji?
Merak etme. Hiç merak etme. O bildiğin gibi değil, tamam mı? Orada doktor Orhan Yavuz var. Anlaştık mı? Krem sürme işlerine kendisi bakıyor. Bu konunun uzmanı. Şimdi ona gideceksin. Bu kağıdı vereceksin. Tamam mı? Anlatacaksın şöyle böyle böyle diye. O senin kremini sürdüreceksin, çıkacaksın. Anlaştık mı?
2 gün değil, 3 günde gelirim.
Yok, 2 gün iyi. Sen şimdi bıktırmayalım, tamam mı? 2 gün git. Zaten çok yoğun kendisi. Tamam, gidiyorsun. Eğer sorarsa seni kim yolladı diye Doktor Ateş Hekimoğlu sevk etti hocam dersin. Anlaştık mı? Hadi şimdi yukarıdadır, sen git. Hemen sürdür sırtına. Bugün bir rahat et en azından, tamam?
Çok sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.